<clears throat> Eve yeni taşınmışız. Yani evde bir sürü eksiklikler var. Ocak eksikliği var. Yani ocak bulmamız lazım. Bursa'dayız, üniversitedeyiz. İşte pazara gittik. Bursa merkezde. İşte heykelin aşağılarında bir ikinci el pazarı var. Oraya gittik. Bir arkadaşım vardı yanımda. Beraber gittik. Adama sorduk işte bu fiyatı nasıl? Adam yüzüyle bir güven verdi. Böyle bir işaret yaptı. Dedi ki yeni söktüm getirdim. Ben de arkadaşa sordum bu ocağı yeni söktüm getirdim yani ne demek oluyor? O da dedi vallahi ben de pek bir şey anlayamadım dedi. Biz anlayamadık ama ürünü aldık işte kırk liraydı o zaman. Aldık geldik. Her ocağa baktığımızda diyoruz ki yeni söktüm getirdim. Allah Allah ne demek ki ya? Çok ilginç. Bazen böyle gece dört beş gibi hayır diye uyandığım zamanlar oluyor. Kabus görüyorum yani. Adamı görüyorum. Adam diyor ki abi yeni söktüm getirdim diyor. Bir sürü ocaklar geliyor böyle. Diyorum hayır istemiyorum falan gibi böyle kabus tarzı şeyler oluyor.